Başkentte kaçırılanlar Birleşmiş Milletler gündeminde. Zarrab ile Atilla hakim karşısına çıktı. Avrupa Konseyi'nden kritik karar. Rus savaş gemisi Karadeniz'de battı. Bilim dünyası yapay rahmi konuşuyor. Haftanın özeti başlıyor.
Eşimin hayatından endişe ediyorum.
Birleşmiş Milletler başkent Ankara'da 15 Temmuz sonrası yaşanan organize kaçırma olaylarına ilişkin Türkiye'den bilgi istedi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi Zorla Kaybolmalar Çalışma Grubu, söz konusu gelişmelerin gözden geçirildiğini ve acil eylem prosedürü kapsamında Türkiye hükümetine iletildiğini açıkladı. Çalışma grubu Türk hükümetinden gelecek cevabın ardından daha ayrıntılı bir açıklama yapılacağına dikkat çekti. Başkent Ankara'da şu ana kadar bilinen 7 kaçırma olayına ilişkin İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün de devreye girmesine rağmen etkin bir soruşturma yürütülmedi. Kaçırılan 7 kişinin ortak noktası ise haklarında Gülen cemaatine yönelik soruşturma yürütülmesi ve kanun hükmünde kararnameyle işsiz kalmaları. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi, Türkiye'nin 2004'te çıktığı denetim sürecine yeniden alınmasıyla ilgili karar tasarısını onayladı. 45'e karşı 113 oyla alınan kararla Türkiye denetim sürecinden çıkartılıp yeniden alınan ilk Avrupa ülkesi oldu. İnternet kullanıcılarının katkılarıyla hazırlanan dünyanın en büyük çevrim içi ansiklopedisi Wikipedia'ya Türkiye'den erişim engellendi. BTK'nın site bilgileri sorgu sayfası üzerinden yapılan sorgulamalarda siteye mahkeme kararı olmaksızın idari tedbir konulduğu görülüyor. Ancak herhangi bir neden belirtilmiyor. İddiaya göre Wikipedia içerisinde Türkiye'yi terörle aynı düzlemde gösteren içerikler tespit edildiği gerekçesiyle erişim yasağı getirildi. Sosyal medyada büyük yankı bulan yasak tartışılırken kullanıcılar mahkeme kararı olmaksızın böyle bir adım atılmasına tepki gösterdi. Amerika'nın İran'a uyguladığı yaptırımları delme, banka dolandırma ve kara para aklama suçlamasıyla yargılanan Reza Zarrab ile Halk Bankası Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Hakan Atilla New York'ta hakim karşısına çıktı. Duruşmaya önce Atilla, ardından da Zarrab mahkum kıyafetleri içinde getirildi. Savcılık, Zarrab'ın hem Türkiye hem de İran'dan üst düzey yetkililerle bağlantılı olduğunu yineledi. Zarrab 75 yıl hapis, 50 milyon dolar para cezası, Atilla da 50 yıl hapis, 2 milyon dolar para cezası ile yargılanıyor. Zarrab'la ikili diyaloğa girmeyen Hakan Atilla, salondan ayrılırken gazetecilere dönerek "Benim bu dava ile bir alakam olmadığının bilinmesini istiyorum" sözlerini kullandı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde Gülen cemaatiyle bağlantılı olduğu gerekçesiyle 9103 polis açığa alındı. Açığa alma kararının Ankara merkezli tüm Türkiye'de başlatılan operasyonlardan sonra verilmesi dikkat çekti.
15 Temmuz darbe girişimi sırasında Gölbaşı'ndaki Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda yaşanan çatışmalarda kullanılan silahların balistik incelemesinin yapılmadığı ortaya çıktı. Haberi gündeme taşıyan ve Gölbaşı Cumhuriyet Başsavcılığı, İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Özel Kuvvetler Komutanlığı arasında yaşanan ilginç yazışmalara dikkat çeken gazeteci Müyesser Yıldız, bu silahların kimlere ve hangi kuvvet komutanlıklarına ait olduğunun da sorulmadığını belirtti. Deliller savcılığın talimatıyla Özel Kuvvetler Komutanlığı'na teslim ediliyor. Ama silahlar teslim edilirken kovanlar emniyette geçici olarak muhafaza altına alınıyor ifadesini kullanan Yıldız, silahların serbest bırakılıp delillerin parçalanması anlamına gelen bu uygulamanın izahı ne olabilir diye sordu. 15 Temmuz gecesi Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda yaşanan çatışmalardan sonra araziye atılmış halde bulunan çok sayıda uzun namlulu silah bulunmuştu.
Komiserim.
Tahliye edildikleri gece başka bir soruşturma gerekçesiyle tekrar gözaltına alınıp tutuklanan gazeteciler yeniden hakim karşısına çıktı. 29 kişinin yargılandığı davanın duruşmasında heyetle birlikte duruşma savcısının da değiştiği görüldü. Duruşmaya savcı olarak atanan İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Fatih Karakuş, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun 2014 seçimlerinde AKP'nin açıktan desteklediği Yargıda Birlik Derneği'nin yönetim kurulu üyeliğini yapmıştı. Davanın ilk duruşmasında gazetecilere tahliye kararı veren mahkeme heyeti ve savcı duruşmanın ardından açığa alınmıştı. İstanbul Boğazı'nın Karadeniz girişi açıklarında Rus savaş gemisiyle canlı hayvan taşıyan bir yük gemisi çarpıştı. Rus askeri gemisinde bulunan 78 personel Türk Kıyı Emniyeti ekipleri tarafından kurtarıldı. Rus askeri gemisi çarpışmadan kısa süre sonra battı. Kilyos açıklarında meydana gelen kaza ile ilgili açıklama yapan Rusya Savunma Bakanlığı da kazada ölen ya da yaralananların olmadığını duyurdu.
Sandıktan mühürsüz çıkmış olan oy pusulalarını sonradan mühürleyerek geçerli hale getirmeye çalışıyorsunuz.
16 Nisan'daki anayasa değişikliği referandumu için yapılan itirazları reddeden YSK gerekçesini açıkladı.
Halk oylamasının iptalini istiyoruz.
Tam kanunsuzluk şartları oluşmadı açıklaması yapan YSK, filigranlı oyların önceden çalındığına dair belgenin de olmadığını öne sürdü.
AK Parti temsilcisinin talebi üzerine.
Merkezi Washington'da bulunan İnsan Hakları Kuruluşu Freedom House, dünya genelinde basın özgürlüklerinin durumunu incelediği Basın Özgürlüğü 2017 raporunu açıkladı. 199 ülkenin değerlendirildiği raporda Türkiye 163. sıraya geriledi ve Angola, Myanmar, Çad ve Zimbabwe'nin önüne geçti. Basını özgür olmayan kategorisine dahil edilen Türkiye, son 4 senede notu 25 puan düşerek basın özgürlükleri en fazla gerileyen ülke oldu.
Avrupa Parlamentosu Türkiye Raportörü Kati Piri raporunu hazırladı. AKP iktidarına yönelik ağır eleştirilerin olduğu raporda, komisyona ve üye devletlere anayasa paketinin değiştirilmeden uygulanması halinde Türkiye ile katılım müzakerelerini askıya alma çağrısı yapılıyor. Belgede güncellenmiş gümrük birliğine, insan hakları ve temel özgürlüklerle ilgili siyasi kriterler katma çağrısı da bulunuyor. Makedonya'da Muhafazakar Parti yanlısı yaklaşık 100'e yakın protestocu meclisi basarak muhalefet milletvekillerine saldırdı. Saldırıda aralarında Sosyal Demokratların lideri Zoran Zaev, Arnavut azınlıkların lideri ve 22 polisin de bulunduğu toplam 77 kişi yaralandı.
Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir.
15 Temmuz kanlı darbe girişiminde TRT'nin Ankara Merkez Binası'nda yaşananlara ilişkin yeni görüntüler yayınlandı. Sosyal medyada yayılan görüntülerde TRT Haber yöneticilerinden İlker Taşkın'ın askerlere yol göstermesi ve talimatlar vermesi dikkat çekiyor. 9 aydır savcılığın elinde olduğu belirtilen görüntülere rağmen hakkında hiçbir işlem yapılmadığı ortaya çıkan Taşkın, iddialara göre TRT'de çalışan onlarca personel hakkında Gülen cemaati üyesi oldukları iddiasıyla fişlemeler yapmış ve işten atılmalarına zemin hazırlamıştı. ABD, Türkiye'nin hava saldırıları gerçekleştirdiği Suriye'nin kuzeyinde PYD'nin denetimindeki Derbesiye'ye asker konuşlandırdı. Mardin'in Kızıltepe ilçesiyle komşu olan Derbesiye, Kobani ile Kamışlı arasında kalıyor. ABD'nin zırhlı araç ve askerlerinin de YPG bayraklı araçların eşliğinde Derbesiye'ye gittiği görüntülendi.
Vive la République! Vive la France!
Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ilk turunda liberal çizgideki eski Ekonomi Bakanı Emmanuel Macron ile aşırı sağcı aday Marine Le Pen ikinci tura kaldı. Macron oyların %23,9'unu, Ulusal Cephe lideri Marine Le Pen oyların %21,4'ünü aldı. Sonuçların ardından merkezdeki tüm siyasi liderler 7 Mayıs'taki ikinci turda Macron'u destekleme çağrısı yaptı. Amerika'da erken doğan bebekler için geliştirilen yapay rahim 3 ay erken doğan kuzu üzerinde denendi. 28 gün boyunca yapay rahmin içinde yaşatılan kuzunun organ gelişimi ve sağlığının anne karnındaki gibi devam ettiği tespit edildi. Steril ve ısısı kontrol altında tutulan, biyotorba şeklinde tasarlanan yapay rahmin 22 haftaya kadar erken doğan bebeklerin yaşaması için ümit olması bekleniyor.